Evet. Balık haline doğru gidiyoruz. Bakalım ne çeşit balıkları var. Basra Körfezi miydi bura? Basra Körfezi'nden çıkan balıkları göreceğiz inşallah. Ee, karnımız tok gerçi. Orada bir tane balık yerdik ama öyle gidene kadar acıkırız herhalde. on on beş dakikalık bir yolumuz var. Bir bakalım neymiş. Palamut var mı? Palamuta bakacağız. Mezgit, palamut, istavrit. Başka balık tanımam. O koku var burada. O, o koku var ya. Kuveyt'te bir şeye dikkat ettim. Kilolu insan yok burada fazla. Genelde zayıflar. E, Suudlarda çok kilolu var.